Kuşadası'nda yeni dönem. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Kuşadası Davutlar Güzelçamlı Vapuru'nun tanıtımında Kuşadası halkıyla buluştu.
Merhaba, nasılsınız? Merhabalar, merhabalar. Merhaba, nasılsınız? Barış Bey merhaba, nasılsınız? İyisiniz? Merhabalar, evet. Günaydın arkadaşlar, merhaba. Biz daha önce bir söz vermiştik. Demiştik ki Kuşadası merkezden Güzelçamlı denizde ulaşımı da vatandaşlarımızın bir tercihi olarak başlatacağız demiştik. Bugün düzenli olmasa da böyle bir başlamaya karar verdik. Siz de bildiğiniz gibi Denizcilik Daire Başkanlığı kuruldu. Denizcilik Daire Başkanımız Barış Bey, bilmeyen varsa tanısın. Daha önce kendisi Kuşadası'nda liman başkanıydı. Evet, bir bilgi ver bakalım bize. Nedir, ne değildir?
Teknemiz 27 metre, 7,5 metre eninde, 380 beygir iki tane makine var. 130 kişi kapasitesi var şu anda. Teknemiz Kuşadası'ndan sabah 8.30, 13 ve 24 hareket edecek. Güzelçamlı'dan da sabah 7, 11 ve 18 hareket edecek.
Yani illa vatandaşlar karayolundan gitmek zorunda değil.
Evet.
Böyle gelip güzelce geze geze Kuşadası'ndan Güzelçamlı'ya gidebilecek.
Milli
Bakalım Kuşadası'ndaki yaşayan vatandaşlar beğenecek mi bunu? Hoşlarına gidecek mi? Eğer beğenirlerse, ya biz bunu sevdik tamamdır bu iş derse, o zaman da tekneyi satın alma yoluna gideceğiz. İlk etapta satın almadık. Bunu Kuşadası'nda yaşayan vatandaşlar karar verecekler. Az önce de dediğimiz gibi beğenirlerse biz bir değil, iki değil, üç değil sayıyı artırabiliriz. Tekneleri alabiliriz. Evet, şimdi Barış Bey ne yapıyoruz?
Şimdi bir turumuz var.
Hı.
Bir teknemizle ayrılacağız.
Tamam.
10-15 dakika tur yapıp tekrar geri geleceğiz.
Tamam. Peki. O zaman hepimiz oturalım diyorsun yani, değil mi? Peki, hadi buyurun bakalım.
Başkanım, bir de halk ekmekten sonra Ege ile ilgili de yine müfettiş problemi olmuş galiba.
Buyur abi.
Öyle bir duyum aldık.
Oldu oldu. Nerede şey? 10 tane mi geldi?
Evet, 10 tane kontrol veterineri geldi.
Heh.
Tabii Tarım İl Müdürlüğü'nden.
Nereden geldi? Tarım İl Müdürlüğü. Şikayet üzerine.
Evet, toplu bütün tesislerimizi şikayet etmişler. Hijyen kurallarına uymuyorlar. Sağlıksız et satıyorlar.
Neyse canım, sen ne sonucunu söyle şimdi.
Sonuçta tutulan tutanaklarda
Onu söyleme. Şimdi arkadaşlar Muharrem Bey böyle dedi diye aman orasını kesip de şey yapmayın sakın ha.
hiçbir bulguya rastlanılmadığına dair.
Tamam mı? Bir şikayet oluyor. Her zamankisi gibi 10 tane müfettiş geliyor. 10 tane nur topu gibi maşallah. Baktılar, gördüler, pırıl pırıl teşekkür edip gittiler.
Evet, tutanaklarda teşekkür ettiler.
Ama çok yaklaşamıyoruz. Her zaman göremiyoruz.
Sayın Başkanım. Başkanım buradayız. Sayın Başkanım biraz daha böyle bak.